Hayırdır kızım? Niye hava kaçırıyorsun?
Senin yüzünden anne, senin yüzünden bütün gece Can'la tartıştım.
Öyle madem evlenmelere niyet ettin bunları bileceksin. Bir kere damat öyle her şeye karışmaz. Baştan yulara yapışacaksın, sıkı sıkı tut, senin elinde olacak ipler. Tüm ipler senin elinde.
Ne yuları ne ipi Can beygir mi anne ya?
Abla sen bu doktor damat olayına gayet ısındın ha.
Ters manyel veriyorum Tekin. Bu evlilik işlerindeki gizli bürokrasi öyle beterdir ki inan bana mecliste yoktur. İnsan öyle çok bunalır ki bir an evvel bitsin ister. Ama bir türlü bitmez. Hele aylar evvelinden başlamışsan hazırlıklara katlanarak artar. Ve sonra saçma sapan kavgalarla ilişki yıpranmaya başlar. Sonunda çiftler pes eder.
Sen yeni çağın kaynana Semrasısın abla. Ama halk farkında değil.
Nerede o tokatçı Tekin? Hah, abla
Ne oldu Ferdi?
Senin bu kardeşin yüzünden bisikletçiyle birbirimize girdik Gülbahar. Tam adamı ikna ettim bisikleti geri alması için. Adam çıkardı bana 200 euro verdi. Kardeşim ben bu bisiklete 250 euro saydım dedim. Adam ısrar ediyor Gülbahar 200 euro. Tam adama dalacağım Gülbahar. Adam çıkardı bana faturayı gösterdi. Senin bu üçkağıtçı kardeşin adamla pazarlık edip 50 euroyu cebine indirmiş Gülbahar. Allah
Ay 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 ay! Ay battı duvarlar! Ay battı duvarlar!
ATM. Kafe ismi diye biraz saçma değil mi?
Olur mu? Ayşe, Tekin, Muhtar.
Ayşe, Tekin, Muhtar ama bu aynı zamanda hani para çekme makine adı değil mi?
Tamam işte o da doğru. Şimdi bak burası para basacak. Biz de paramızı ATM yerine girip buranın kasasından çekeceğiz. Anladın sen?
Nereye para basacak? Nereye? Aşağıda hem aşçı başını kovdu hem garsonları kovdu. Nereye para basıyoruz?
Allah Allah! Yeni aşçı buluncaya kadar açılışı erteleriz.
Ya nereye erteliyoruz aşağıla ya? Nereye erteliyoruz? Her tarafa asmışız afişi. Millet gelecek. Dükkan kapalı. Rezil olacağız. Rezillik diz boyu ya.
Tamam Muhtar tamam. Sakin ol, panik olma. Şimdi sen Tekin'e garsonluk yapsan, ondan sonra Ferdi Bey kasa geçsin, sonra Ayşe hala Gülbahar Hanım Gül mutfakta idare ederler. Halledersiniz. Hem siz Türkler böyle aile kenetleşmez mi zor durumda?
Valla benim an itibarıyla eniştemle aram nasıl diyeyim Halep gibi.
Çok doğru.
Yani ben Tekin gibi yüzsüz olsam gidip konuşurum ama...
Yani konuşabilirim ama şartlarım var.